Lezzete Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik bir kahvaltılık tarifiyle karşınızdayım. Şöyle bir miktar sıvı yağ tavama alıyorum. iki yemek kaşığı kadar. iki tane orta boy domatesimi, iki tane domatesimi bu kalınlıkta kestim. Domateslerimi bu şekilde karışık baharat serpiyorum. Tamamen isteğe bağlı. Tuz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Domateslerimizi çevirelim. Yumurtaları domatesin tam ortasına yerleştirelim. Yumurtaya yetecek kadar tuz serpelim. İsterseniz yumurtanızı bu şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz de karıştırıp bu şekilde yayabilirsiniz. Daha çabuk pişmesi için. İsteğe bağlı tekrar baharat serpebilirsiniz bu şekilde. İster tabakta, isterseniz de bu şekilde tavada servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.